Çok sevdim onu. Tertemiz sevdim. Adının anlamına mıhladım yüreğimi. Adına astım. Çok sevdim. Adam akıllı bekledim beklemekse. Sabretmekse insana yakışmazdı benim sabrım. Canım yandı, ne tatlı dedim verdiği acı. Doyulmaz hazları tattırırken bana, kendimde değildim ki tadına varayım. Hep hak verdim, her zaman. Yarın anlayacak dedim, acele etme. Geliyorum dedi, kendimi bile kovdum yanımdan, yabancılık çekmesin diye. Gelmedi, kovduğum ben de gelmedi geri. Seviyorum dedi, nefessiz kaldım. Dünyanın bütün dillerinde duydum dediğini, dünyanın bütün dillerinde gıkım çıkmadı. Kala kaldım. En yerinde duramayan durağanlığı tattım. Sonra sustu. Haftalarca duyamadım bir hecesini. Aramadı, sormadı. Aradım, sordum. Cevabı sustu. Duydum. Zaman geçti. Dedi ki içim seni çekti. Tanrı boşa geçen zamanlar için gözyaşı döküyor, yüreğim seni seçti. Sarsıldım. Sonunda dedim, bak sabretmeye değdi. Uyudum onunla, koynumda uyandı. O vakit ilk defa huzuru duyandı. Gözlerinden okudum mutluluğunu. Sözlerimle dokudum yüreğine, seviyordu beni. Aylar sonra gelen itirafları duyarken bir bir Tanrı'ya dua ediyordum. Ayrı geçen zamanlar için. Aylar geçmese kıymetimizi böyle anlayabilecek miydik? Bu denli acıkabilecek miydik bize? Ben ayrı geçen zamanları ipe dize dize ve ağlayarak, yalnızlığımın anne şefkati kokan sırça salıncaklarında meğer apaçıklığın en can alıcı rengini sürmüşüm adına özlem denen o gize.
Her dokunuşum bir ilkti ona. Her öpüşüm tanımıydı titreyişin. Boyut değiştirip tadına varıyorduk. Hiç ama hiç bitmeyişin. Tanrı, Tanrı mucizelerini bir rutine çevirmişti artık. Şaşkınlığımızı gizleyemiyorduk. Nasıl da hızla gelişiyordu her şey. Soluklanıp da izleyemiyorduk. Her taş yerine oturmaya başlamıştı hayatımızın ıstakasında. Acelemiz yoktu. Nasılsa kader atacaktı istediğimiz taşı. Okey'e dönüyorduk. Ama, ama ayrılık, ayrılık bizden önce davrandı. Ve tam da oyunun en heyecanlı yerinde okeyi yüreğime çaktı. Ve tekrar gitti. Ve tekrar sustu. Ve tekrar gitti. Ve tekrar sustu.